Polisler geldi.
Baba görmedim. Yemin ediyorum görmedim. Bir anda önüme fırladı baba, buna bakıyordum, görmedim. Baba görmedim.
Yaktın çocuğumun başını. Yaktın çocuğumun başını. Bunların sorumlusu sensin. Babana karşı durmasaydın, gidip sarhoş olmasaydın, bu çocuk senin peşinden koşmasaydı bunlar başına gelmeyecekti. Abinin hayatını mahvettin. İnkar et. Ben değildim de. Başarılı çocuksun. Daha okuyacaksın. Ne olur geleceğimizi mahvetme. İnkar et. Yaptığını beğendin mi?
Kazadan haberim var. Oğlum. Oğlum yapmış.
Ben yaptım. Teslim oluyorum.
Kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum.